Ya yeni montun ne kadar güzel yakışmış. Düşersin düşersin. Herkese selam. Şimdi biz hazırlandık. Arkadaşımla beraber AVM'ye gideceğiz. Onun arabası olduğu için onunla beraber gideceğiz. Tam böyle yasağın bittiği saatte. Hazırlandık böyle, ben ceketimi giydim bugün. Tamam bir tanem, gidiyoruz. Şimdi bir tane maske alayım, tamam mı? Maskemi almayı unuttum. Evet, AVM'de birkaç mağaza dolaştık. Şu an H&M Home'a geldik. İnternette bakarken çok beğenmiştim. 149 lira. Ama işte ben bunu kendim yapmayı <laughs> düşünüyorum. Bayağı güzel kırlent kılıfları da var. Ne oldu oğlum? Şöyle mumlardan. Bunlar 60 TL. Dur bekle oğlum. Bunlar bayağı küçük. Bunlar da 25 lira. Bunlar da çok güzel. Fiyatları 40 lira bunların. Aşağıdakiler şöyle 50 lira. Ve şu tonlarda olanlar var. Şunlar da mesela 30 liraymış yeşiller. Bunların fiyatı gayet güzel. Ama dediğim gibi o punchlar maalesef ki çok pahalı. Ay bu çok güzelmiş. 90'a 130 ölçüsü. Fiyatı da 350 lira. Böyle yatak odasına falan olabilir. Altı da şöyle kilim gibi kullanılabilir yani. Farklı desenleri de var. Bunlar biraz daha kalın. Bu da kalın. Bu böyle daha kilim tarzı ama gerçekten çok güzel. Bunları hiç görmemiştim online'da falan. İşte bunlar da çok güzeller ama ya. Hepsi dediğim gibi 180 lira fiyatları ama ben bunları <laughs> kendim yapacağıma inanıyorum. Daha uygunlar böyle düz olanlar maalesef. Şunlar da mumlar olması lazım. Bunlar da çok güzel görünüyor.
Herkesin güvenliği için 1.8 metrelik sosyal mesafeni koru.
Şöyle vazolar.
Takılı olduğundan emin ol ve mağazanın belirli noktalarındaki el dezenfektanlarını kullan.
Ay bu da çok güzel. 90 TL'ymiş.
Güvenliğin için mağazamıza belirli sayıda kişi alacağız.
Bunların bir de beyaz renkleri vardı. Bir de şuraya bir bakalım.
İşbirliğin için teşekkürler. Keyifli alışverişler.
Ay bu ayna da çok güzel. Fiyatı 149 TL. Buradayım bir tane. Şöyle mumluklardan var. Bunları zaten biliyorsunuzdur. <laughs> Çok ünlü. Bunlar ağır mı? Yok, çok ağır değilmiş. Aa, bir de böyle saksılar var. Bir tane. Ama gitme, nereye gidiyorsun?
Parka mı? Burada park yok ki. Aa, şurada da var. Şu aynalar çok güzel. 150 lira. Büyükleri de var onun. Şurada da bir kırlentler var. Şu uzun kırlentler bayağı pahalı. 300 TL. Burada da ahşap sunumluklardan var. Ama kalite olarak gerçekten çok güzeller. 100 lira <laughs> fiyatı. Şöyle kutular. Gidelim mi? Nereye gidelim oğlum? Burada park yok ki bir tane.
Kuş.
Burada da deri böyle Amerikan servislerinden var. Ama bunun adet fiyatı 60 lira. Ben geçen internette sizler için paylaşmıştım Instagram'da. Buraya da koyarım linkini. Sanırım altılı seti 80 liraya falan düşmüştü. Bayağı uygundu ama maalesef ki H&M olduğu için fiyatı bayağı bir pahalı burada.
Sergen, erkek kasa lütfen Sergen.
Şu organik pamuk serisini gerçekten çok seviyorum. Şimdi sizin için birkaç parça bir şeye bakıyorum. Şu hırkadan bizde de vardı. Bir de bunların en güzel özelliği de yani pahalı olsa da 3 al 2 öde kampanyası oluyor. Mesela şunların tanesi 70 lira. 3 tane aldığınız zaman 140 lira ödemiş oluyorsunuz. Şöyle bir tane şöyle basic tişörtlerden de var. Eşofmanlar böyle bayağı bir renk renk. Bir de LC Waikiki'ye bakacağım. Eğer ki böyle başka bir seçenek bulamazsam gelip buradan almayı düşünüyorum. Yani eşofman altına ihtiyacı var. Aslında üste ihtiyacı yok. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz AVM'ye geldiğimizden beri geziyorduk. Uzun zamandır da kurutma makinesi bayağıdır aklımdaydı. Ve sonunda kararımı verdim. Birkaç tane model baktım. İnşallah geldikten sonra sizinle de paylaşacağım. Cepa AVM'deki boş mağazasındayım. Şöyle teşhir ürünleri de aslında bayağı bir indirime girmiş. Eğer düşünürseniz bayağı bir fiyat farkı var. Özellikle şu kurutma makinesini göstereyim. Bunların temizlenme olayında ben birazcık kararsız kalmıştım. Fiyatı oldukça uygun geldi bana. Yani kurutma makinelerine göre. Bunu kendiniz temizliyorsunuz. Alttaki filtresini aslında zor değil. Bir de şöyle kendi kendine temizleyenler var. Bunu da sizlerle paylaşayım. 9 kilogramlık olanı, bir de bunun 8 kilogramlığı var. Çok böyle bir farkı yok aslında. Sadece bir de şunu göstereyim. En pahalı olanı da aslında bu seri 8. Bunların birkaç tane böyle görmüş olduğunuz özelliği var. Bir de buharda gördüğünüz gibi kurutma özelliği var. Bunu söylediler. Başka da böyle farklı bir şeyini görmedim açıkçası ama ben bunu almadım. Onu söyleyeyim. Gelince sizlerle de paylaşırım. Evet, sonunda kurutma makinesini aldım ama AVM'ye gelirken inanın planımda yoktu.
Çok yazanlar oldu şu alerji durumu için özellikle. Ama yani emin değildim ya. Çünkü beni zor duruma sokacaktı ama oğlumun sağlık durumu olduğu için. O yüzden artık Hamide al dedim. Şükür ki aldık. Şimdi LC Waikiki'ye geldik, home bölümüne. Buradan bakalım neler varmış. <laughs> Aslında nevresim takımlarını gördüm burada. Bayağı güzel görünüyor. Hemen onu size göstereceğim. <laughs> Yalnız şu çok komikmiş ya. Hemen bakalım. Ay bir şey söyleyeceğim. Bunlar çok güzel. Şunlar çok hoşuma gitti. Hemen bakalım. Fiyatları ne kadarmış? 140 lira şu anda indirimde. Bayağı güzel. Şunları da göstereyim ama bu çok hoşuma gitti. Ben bu desenlere bayılıyorum. Şunlar da çok tatlı. Hatta 100 lira sanırım bunlar. Çift kişilik olanlar. Hemen fiyatını. Yok, 180 lira bunlar indirimde değilmiş. Var oğlum. Onu da verecek misin? Abi sana balon mu verdi? Evet, <laughs> böyle kurutma makinesi alınca üzerinde balon veriyorlar. Su mu içeceksin? Açayım oğlum. Burada da bunu çok beğendim. Sanırım filli bir model. Bu da çok güzel. 150 lira fiyatları. Başka şu siyahlar, gri karışımlı. Bunlar da çok güzel. Ama ben açık renkten yanayım her zaman. Durmadan dinozor dinozor deyip duruyor. Şimdi burada gördüm. İsterse alacağım ona. <laughs> Ama iki taneyi aldık biz. Bu neymiş Sinan? Bunu yerine koyalım o zaman. Bunu almayacağız çünkü. Sen şu dinozorları mı alacaksın? Tamam. Ay ben size geçen paylaşmıştım. Şu runner'lar falan o kadar güzel ki LC Waikiki'nin. Bu sezonu yani ev bölümü çok güzel. Özellikle şu masa örtüleri, runner'lar çok güzel. Ben mi tutayım oğlum? Tamam, bu da bende dursun. Şöyle peçeteler falan da var. Bazıları da indirimde 55 liraya düşmüş. Bunlar da Amerikan servisleri sanırım. Bunlar 40 lira. Runner olabilir. Evet, bunlar runner. 30 liraya var orada runner'lar. İkinci günden herkese merhaba. Biz şimdi hazırlandık. Oğlumla beraber pazara gidiyoruz. Ne alacağız pazardan oğlum? Ne alacağız? <laughs> Elma alalım mı? Sonra başka? Armut başka? Havuç? Ko. <laughs> Tamam, hadi o zaman biz gidelim pazara. Pazarı şöyle göstereyim sizlere. Ama geçen hafta geldiğimde çok daha doluydu pazar. Ama bayağı da bir şey aldım arkadaşlar. <laughs> Yani 50 lira almıştım. Sonra dedim neyse 20 lira daha alayım yanıma.
Ondan sonra bayağı 70 liralık falan pazar alışverişi aldım ama nar da aldım. İnşallah narı ayıklayıp buzluğa atmayı düşünüyorum. Böyle bayağı bir şeyler aldım. Eve gidince de <laughs> sizlerle paylaşırım. Sinan arabasında oturuyor hala. Çok şükür rahatsızlık duymadı. Şimdi şurada yukarıda bir BİM market var. Oraya gideceğim. Birkaç eksiğimiz var. Onları alacağız. Biz bahçeye indik. Geldik. Aslında birazcık karla oynadık. Hatta yarım saatten fazla oldu. Dedim ki böyle kar bitmeden iyice tadını çıkarsın Sinan. Çünkü 2 gündür yağmıyor. Ve muhtemelen de bundan sonra yağmayacak. Biz de böyle bahçeye indik ama hava soğuk. Yani kar yağdığı zamanki gibi soğuk değil. Ama yine de soğuk hava değil mi oğlum? <laughs> Pembe yanaklı olmuşsun yine. Ama buradan kayamayız ki. Kaydıraklar ıslak oğlum. Bu arada Sinan'ın montunu gerçekten <laughs> bayağı sevdim. 2-3 yaş aldım ben ona. Zara'dan aldım. Söylemiştim sanırım. Yeri çok küçülmüştü çünkü. Heh, aferin sana. Tut elini. Heh, tut. Tut elini. Aferin benim oğluma. Heh, diğeri bayağı bir küçülmüştü. Önünü zor kapatıyordu. Özellikle mesela şu an içinde 2 tane kazak var. Bir tanesi pijama, bir tanesi kazak. Altında da aynı. Böyle bir tane pamuklu pantolon. <laughs> Bir de şu var. Buradan da mı ineceksin? Elini tut o zaman. Evet, şimdi pazardan aldıklarımı yerleştireceğim. Gönül isterdi ki buzdolabını silip öyle temizleyip yerleştireyim ama maalesef ki şu anda zamanım yok. O yüzden hızlı bir şekilde bunları yerleştireceğim. Patlıcan, kabak, yani azar azar aldım. Çünkü her hafta artık böyle pazara gitmeyi açıkçası düşünüyorum. Meyvelerin çoğunu buzdolabına koyuyorum ama bir kısmını da bu kabın içerisine koyup çekmeceye yerleştiriyorum. Hani Sinan yiyeceği zaman soğuk soğuk vermeyeyim diye. Şimdi elmadan birkaç tane alacağım. Böyle 3-4 tane buraya koyayım. Sonra mandalina aldım. Umarım güzeldir. Öndekiler çok güzel duruyordu mandalinalar. Adam arkadakilerden verdi. Özellikle söyledim öndekinden ver ama genel olarak güzel. Özellikle şu pembe domatesler gerçekten bayıldım. Hatta geldikten sonra yedik. Bir tane karnabahar aldım. Şöyle koyalım. Yeşil soğan. Bu da kilosu 10 liraydı. Bilmiyorum uygun muydu, pahalı mıydı ama güzeldi, tazeydi. Bunu da yıkayıp doğrayıp buzluğa atmayı düşünüyorum. Sonra havuç aldık.
Bir de böyle 4 tane nar aldım. Aslında bu kadar narı tabii ki tek seferde yiyemeyiz. Geçen gün arkadaşım dedi ki hani ayıklayıp buzluğa atmayı düşünüyorum. Bana da çok mantıklı geldi. Ben de aynı şekilde yapacağım. Şimdi şu yemekleri yukarıya alayım. Bir de ıspanak aldım. Ispanağı da hemen yapıyorum. Geriye kalanlar da süt market alışverişi. Bunları dolaba koymayacağım. Sinan çünkü içiyor bunları. Alışverişim bu kadar arkadaşlar. 70 lira gibi pazardan alışveriş yaptım. Bu arada şey diyenleriniz var, artık market alışverişini paylaşmıyorsun diye. İnanın böyle azar azar aldığım için hepsini artık böyle günlük dışarı çıkarken market ihtiyacımızı alıyoruz. O yüzden böyle paylaşamıyorum. <laughs> Büyük bir alışveriş yaparsam tekrar sizlerle de paylaşırım. Şimdi bir de AVM'den neler aldım onu sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz zaten en büyük parça kurutma makinesi aldım. Bir tanesinin için LC Waikiki'den böyle pamuklu çok güzel bir pantolon aldım. Bu arada 24-36 ay aldım çünkü bunların kalıpları birazcık dardı. Bunu internette görüp çok beğenmiştim. Eğer bulabilirsem bunu da linkini sizler için eklerim. Tek rengi vardı. Daha sonra LC Waikiki'de bu eşofman altları indirimdeydi. 18-24 ay aldım çünkü kalıpları büyüktü bunların. Yani aldığım ürünler büyük olunca da üzerinde çok özensiz <laughs> duruyor. O yüzden de açıkçası gidip mağazadan almak istedim. Evet, büyük olması her zaman iyidir ama yani üzerinden dökülünce, belinden düşünce de o zaman da iyi olmuyor açıkçası. Bir tane de şunu aldım. Buna da bayıldım. Ama işte dediğim gibi hani linkini bulabilir miyim bilmiyorum. Çok güzel. Yani bunu da 12-18 ay aldım. Yani Sinan şu anda 27 aylık ama kalıpları gerçekten çok büyük. Dediğim gibi 24-36 ay alsaydım hiç yani böyle <laughs> bir sene sonra falan anca giyebilirdi. Aslında ben H&M'e 3 tane bu organik pamuklu serisinden alacaktım. Sonra dedim ki LC Waikiki'de de güzel ürünler oluyor. Bir de oraya bakayım dedim ve şansıma gerçekten de güzel indirimli ürünler vardı. Öyle olunca LC Waikiki'den aldım. Hatta dedim ki bakayım, eğer bulamazsam H&M'den dönüp alırım diye. Çünkü oranınki daha böyle basic, yani farklı bir şey yoktu. Mesela oradaki 3 tanesini ne kadara alıyorduk? Sanırım 140 liraydı. Ama ben mesela o siyah tekli eşofman altını 20 liraya aldım. Mesela indirimde denk gelince güzel oluyor. Öylece alışverişimizi yaptık. Benim için de çok güzel oldu. Sinan da arkada böyle otokoltukta oturdu. Göktürk'ün küçüklük hani otokoltuğu vardı. Sıkıntısız orada oturdu. Ben ön koltuğa oturdum. Çok şükür rahat bir şekilde gittik geldik. Bizim için de çok güzel oldu. Umarım sizler de keyifli izlemişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Yok mu?